Kırmızı, mor, eş daire biçimli metal levhalar diyor. Sonra işin içine yeşili de katıyor. İşin sonunda yeşil levhanın görünmeyen kısmını, evet yeşilin görünmeyen kısmı neresi? Aha da burası. Peki bu daireler eş mi? Eş. O zaman bunlar eş olduklarına göre bu teğet olanların merkezini bir birleştirelim. Bunun merkezi, bunun merkezi. O zaman öbürünün merkezinin de burası olması gerekiyor. Yarıçaplar böyleyken. Bu daireyi de görünmeyen yerlerini daha iyi görebilmek adına bir çizmek lazım diye düşünüyorum. Şu şekilde görünmeyen yerlerini daha rahat görelim istedim. Bak şimdi şurası ortadaki yeşilin merkezi. Burası yeşilin yarıçapı kadar. Dikkat ettin mi? Yani benim şu an mavi ile etrafına daire attığım yerin yarıçapı. Bu yarıçap her ikisinin de yarıçapı. Yeşilin yarıçapı gibi görünse de aslında şu görmüş olduğun kırmızı renklerinin de kırmızıya çok benzemese de kırmızının yarıçapıdır. Bu da kırmızının yarıçapı dikkat ettiysen. Yani yarıçaplar aynı olduğu için her yer R. Ben sana neyi anlatmaya çalıştım? Eşkenar üçgen bulduğumu ve buranın 60 derece olduğunu anlatmaya çalıştım. Aynı işin bir benzerini burada yapabilirsin. Bu üçgen de eşkenar çıkacak. Burası da 60 derece gelecek. Yani burada aslında senin görmediğin ama benim şu an çizdiğim için gördüğün bu kısmın yayın toplam ölçüsü merkezi 120 derece olduğu için, merkezdeki açıda yayı gördüğü için 120'dir. Aynısı burada da vardır. Buranın da 120 olduğunu düşünebilirsin. Soldan 120, sağdan 120, iki tane 120'nin toplamından 240 derecelik bir yay ölçüsü vardır diyebilirsin. Soru bu kadar. Aracın hız göstergesi verilmiş. 0 ile 180 arasındaki hız 270 derecelik bir yay ile gösterilmiş. Yani şuraya 90 diye işaretlemiş ya. Şunu söylüyor. 360'tan 90 çıkarılırsa geriye ne kalır? 270. 270'lik kısmını 180 derece ve sıfırın arasında gösterdim diyor ben sana. Peki ben sana desem ki 270 derecelik bu açıyı burada 0'dan 10'a kadar birinci, 20'ye kadar ikinci, 180'e kadar da 18. Hani sıfırları görmezsen bunlar numara oluyor bak sana. 10'un sıfırını görme burası birinci, 20'nin sıfırını görme burası ikinci, üçüncü, dördüncü diye giderken 180'in olduğu yerde 18 tane eşit yay ölçüsü vardır. O halde 18'e bölüp her aralığın kaç derece olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. 9'a bölsem 30 verir. 9'a bölsem 2 verir. 30 bölü 2 15 verir. Her bir aralık 15 derece. Şimdi şunu soruyor. 0'dan 100 kilometreye çıkana kadar ibrenin ne kadar açı gösterdiğini soruyor. Şimdi 180'e çıkacak, pardon 100'e çıkacak mısın? Çıkacaksın. 100'e giderken 10 tane eşit aralık gideceksin değil mi? Bak 1, 2, 3, 4 diye 100'e gidene kadar 10 tane aralık var. 10 tane aralık için her bir aralığın ölçü değeri 15 derece bulunduğu için 10 tane aralık çarpı 15 derecelik ölçüden 150 derecelik bir aralık bulacaksın. Soru çok kalabalık görünse de zor görünse de çok rahat bir şekilde halletmiş olacaksın. Bu kadar.
Pazartesi sabah 7'de evinden çıkıp işine giden Zeynep akşam 20.20'de evine dönmüş. Şimdi 20 sayısından 7 sayısı çıkarılmış olsa 13 kalır. Demek ki 13 saatlik bir iş var. Ama artı 20 dakikada fazlalık var. Şöyle diyelim mi? Biz burada neyi arıyoruz burada? Yelkovanın ne kadar açı taradığını. Saat 7'den saat 8'e geçene kadar yelkovan bütün her yeri tarayacak. Taradığı anda bir tur döndüğünde saat 7'den 8'e gelir. Doğru mu? Sonra 8'den 9'a gelir. Yani 13 çıktığına göre 13 saat boyunca 13 çarpı 360 derecelik turunu yapar. Her bir saatte tam tur yapıp 360 derece döndüğüne göre 13 seferde 13 çarpı 360 yapar. Artı 20 derecelik, pardon evet 20 derece değil, burayı iyi hesaplamamız lazım. Şimdi şöyle düşün. 1. aralık, 2. aralık, 3. aralık dediğinde 12'ye geldiğinde 12 tane eşit aralık var demektir. O halde bir dairede aralık bulmak istiyorsan şu aralık için bir tanesi için 360 bölü 12 dediğinde her birisi 30 derecedir. Sen buradan tuttuğun 20 geçen yere geldin. Şurada göstermiş gerçi. Başlangıçta nerede? Saatin olduğu yer burada. Sen buraya gelene kadar kaç tane aralık taramış olursun? 1'e gelirsin 1. aralık, 2'ye gelirsin 2, 3'e gelirsin 4'e gelirsin 4. Her birisi 30 derece çıkmadı mı? O halde 30 çarpı 4'ten buranın kaç derece olduğunu söylersin? 120 derece. 120 dereceyi ilave etmelisin. Şurası 13 tane 360 derece ve 120 derece. İşin sonunda burayı toplayıp cevap verebilirsin. Çarpsaydım ben bunu 13 ile 360'ı kaç bulurdum? Yani ben sınavda olmadığım için, sınava da girmeyeceğim için hesap makinemi açabilirim diye düşünüyorum. Böylece sana daha az süre tanımış oluruz. 4680 buldum. Daha sürede soruyu çözmüş oluruz. Şu ikisi 4680 artı 120 derecelik bir açı daha gelecek. Şimdi 680 ile 120'yi toplamış olsaydım 800 yapardı. 4000'im de var. 4800 olarak D şıkkını bulmuş oluruz. Bu kadar. Dikdörtgen şeklinde 46'ya 54 demiş. 46 burası, 54 burası. Taban 7 santim yarıçaplı gözlere tam oturan iki tane tava. Yani burası 7 santimlik daireydi ya, tam oturuyormuş. 7 santimlik bir tava demek ki burası. Yarıçapı 7 olan bir tava yani. Bu tavaların tabanları arasındaki en kısa mesafe. Şimdi iki çember arasındaki en kısa mesafeyi bulmanın yolu basit. Yani şu çizgiyi çekersin. Yarıçap olan 7 ile yarıçap olan 7'yi hesaptan düşersin. Şu aradaki soru işaretli yeri hesaplarsın. İşin sonunda yapacağımız şey tam olarak bu. Soruya bir parça yaklaşalım. Okuduğunu düşünüyorum zaten. Soruyu bilerek geliyorsun. Buradan buraya doğru çektik. Bu birinci işimiz bizim. Bunu hesaplamak istiyoruz çünkü. Şimdi şuradan dümdüz gidelim karşıya. Buradan dümdüz gelelim aşağıya. Yani bu Pisagor'u kurmamız lazım seninle. Bunun için çabalayacağız. Şuradan da gidelim, sağlı sollu yapalım işlerimizi. Şimdi aşağıya da inmem gerekecek merkezden. Bakayım başka çizmem gereken bir şey kaldı mı? Şurasının da üzerinden bir geçmeliyim, evet. Bu Pisagor'u kurmak için bunlara ihtiyacım var.
Şu şekilde. Evet. Hesaplamaya başlıyorum. 7 santim yarıçap, 4 santim boşluk, toplamda 11 burası. 7 santim yarıçap, 4 santim boşluk, 11 santim burası. 11. O zaman burası da 11. O zaman burası da 11 yapar. Hesaplamaya başla. 11 11 kaç yaptı? 22. 46'dan 22'yi çıkarırsam eğer kaç kalır? 24 kalır. Şurası 24 geldi. Karşıya taşı burası da 24 geldi. Pisagor'u yaparken 24'e ihtiyacımız olacak. Dik kenarlardan birisi bulundu. 7, 4 daha burası 11 yapar aynı şekilde. Şu 7, şu 4 burası da 11 yapar. O zaman aşağı iner 11 olur, 11 olur. O zaman 11 burada varsa, 11 burada varsa 11, 11, 22, 54'ten 22 düştüm. Kaldı bana 32. Şuradan şuraya kadar da 32 bulduk. Çok iyi gidiyoruz bence. Ve soru da bu arada çok da güzel olmuş. 24 ile 32, 3, 4, 5'in katı olan bir üçgen gelmiş. Tam sınavlık olmuş yahu. Yani gerçekten ben beğendim soruyu. 3, 4, 5'in kaç katını bulursam olur bu iş? 3, 4, 5. 8 katını alsam 24, 32, 40. 24, 32 şurası 40 yaptı. Ama 40 buradan buraya kadar yaptı. Ben ne arıyorum? Burasını arıyorum. Yani aslında şuraya x dersen senin aradığın şey 7, 7, x. 2 tane 7'yi hesaptan düşmen lazım x'i söylemek için. O zaman şöyle yapalım. 2 tane 7 14 yapar. Bir de x var. Bunların toplamı bu 40'ın tamamına eşit olacaksa eşittir 40 derim ben. 14'ü karşıya eksi olarak atarım. Geriye ne kalır? 26 kalır. Yani sorunun cevabının 26 olması gerekiyormuş deriz. Yarıçapı 2 birim olan dedi. Yarıçap 2 birimse orası 2 birim, burası 2 birim teğet noktalarına kadar getiririm. Merkezlerini birbirine birleştirdim. İlk hali ile son hali arasındaki en kısa mesafe. İki çemberin arasındaki en kısa mesafe şurasıdır. Yani şuradan şuraya kadar en kısa olmaz. Bunlar merkezler arası mesafedir. Bundan buna dokunana kadar olan en kısa mesafe burasıdır. Yani 4'ü şu en kısanın olduğu yeri buraya yazacaksın. 2 yarıçap olacak, 2 yarıçap olacak. Burada 2 artı 4 artı 2'den 8'i aşağıya düşüreceksin. ML nedir derken sana buradan buraya kadar olan mesafeyi soruyor. Yarıçapta 2 var, yarıçapta 2 var, 2, 2 daha burada 4 var. Yukarıdan aşağıya Pisagor bakacağız seninle. Buradan buraya geleceğiz 1, buradan buraya geçeceğiz 2. O zaman 4, 8, hadi Pisagor. 4 ile 8'in Pisagor'unu yaparken hep söylüyorum ben. Bunun bir kestirme yolu var diye. Çünkü 4 ve 8 birbirinin kaç katı? 2 katı. 2 katı olursa küçük sayıyı yazıp yanına kök 5 koyuyorduk. Pisagor yapmaktan kurtuluyorduk. Yani cevap B olmalı. Aynı şekilde kayışlı, yuvarlak, duvar aynası gösterildiği gibi çiviyle asılmış. Aynanın yarıçapı 18. Nereden gösterilir yarıçap? Teğet noktasından, teğet noktasından şuradan 18 yarıçap, dik olan yer, dik olan yer.
Aynanın merkezinin çiviye olan uzaklığı. Ayna merkezi burası, çiviye uzaklık burası. Yukarıdan aşağıya kadar x nedir diye soruyor sana aslında. Nasıl yapacaksın? Bak şimdi şu 24pi'yi kullanmadan bu soruyu çözemezsin değil mi? Ama şuna da dikkat etmen lazım. Aynayı saran uzunluğu. Bak şimdi kayışın aynayı saran kısmını sana sadece söylüyor. Hocam kayışın 24pi olduğunu vermişler. Nasıl kullanacağız? Soruyu yanlış anlamışsın. Onu kullanamayacaksın. Kullansan da yanlış cevap bulacaksın. Olmayacak. Yani 24pi aynayı saran. Buradan buraya kadar olan kısımmış sadece. Şöyle diyeceksin. Bu yay 24pi. Bu yay nasıl hesaplanır? Çemberin çevre kuralı 2 pi r değil miydi? 2 pi r'nin bir kısmı 24pi gelmiş. Ne kadarlık kısmı acaba bir bakalım. R'yi kaldırıp yerine 18 koyalım. Bu çevrenin tamamı. Ben ne yapmalıyım? Şöyle demeliyim. Çarpı. Şurada bir tane alfa diye bir açı tanımlamalıyım. Alfa bölü 360. Yani şunu söylüyorum. 360 derecelik tam dairenin alfa kadarlık kısmını buluyorum. Kesir. Hani 1 bölü 2'si, 4'te 1'i, 3'te 1'i ya da 5'te 2'si gibi kesir hesaplar gibi. 360'ta alfa deyip bu şekilde kesir kuruyorum. Bu da eşittir. Neyi vermeli bana? Şuradaki mesafeyi. Yani 24 pi'yi vermeli. Oran orantıyı da yapabilirsin. Yani bunun çevresi yarıçap 18 iken 18 çarpı 2 36 pi çevresi yapar. Dersin ki tam çevre 36 pi geldiğine göre 24 pi'lik çevre için kaç derecelik açıya ihtiyacım var dersin. Yani 360 derece değil midir bu 36? Şöyle 360 derecedir 36 pi'nin karşılığı. Çünkü tam çevredir. Tam çevre 360 dereceyken 36 pi ise 24 pi olduğunda kaç dereceye karşılık gelir deyip içler dışlar yapıp doğru orantı kurgulayabilirsin değil mi? Böyle çarpıp birbirine eşitleyebilirsin. Ha, bu mantıktan geliyor zaten bu yaptığım kesir. Alfa bölü 360 olayı oradan geliyor. Yapalım işlemimizi. Kaç geldiğini az önceki kesirden de görmüşsündür muhtemelen. Şimdi 2 tane 18 36 yapar. 36 ile 360 sayısı 10 katı olur sadeleşince. O zaman 10 nerede kaldı? Aşağıdaki daha büyük sayı tabii ki aşağıda kaldı. Pi çarpı alfa eşittir 24 pi dedim. Pi'lere yallah dedim. İçler dışlar yaptım. Alfa 240 derece geldi. Sen 240 oldun. 360 olmak istiyorsan 120 kalır. Eşit bölersen 60 60 yazarsın. 60 90 olunca 30 gelir. Bu üçgen 30 60 90 çıkar. O halde 30'un karşısı 18 geliyorsa, 90'ın karşısını komple soruyorsa 18'in iki katından 36 gelmeli. Yani cevap E olmalı. Gayet şık, gayet tatlı ama daha çok dikkat isteyen bir soru. Aynayı saran uzunluğu kısmını kaçırırsan soruda uçup gidiyor.
Evet, hiç tekin bir soruya benzemiyor. Tekin öğretmen aşağıdaki gibi bir çizim yapıyor. Önce kısa kenar uzunluğu 10 santim olan bir dikdörtgen çizecekmiş. Şöyle bir dikdörtgen attım ortaya. Kısa kenarım 10 santimmiş. Daha sonra bir dikdörtgenin D köşesi. Önce bir köşe oluşsun. A, B, C, D. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna eşit olan D'yi merkez kabul edeceğiz. Aha şöyle. Çemberi cuk diye oturttum diyecektim ama çok da istediğim gibi olmadı. D sen gelme benimle, burada kal. Ha. Çizdiği çemberin dikdörtgen içerisinde kalan yay uzunluğu şurası. Üzerinde bir tane nokta seçeceğim, K noktası. Salladım, şurası olsun. Kötü çıkarsa değiştiririz. Dikmeler çiziliyor. Dikme ayakları sırasıyla L ve M. Kime dikmeler çiziyorum? CD'ye ve BC'ye. CD'ye dikme çizeceğim 6, BC'ye çizeceğim 8. Yani biraz daha 8 uzun görünsün diye şurada bir yerde mi seçsem acaba? Şöyle yapsam, şöyle yapsam ve şöyle yapsam. Burası 6, burası 8. DC'ye olan uzaklık 6, BC'ye olan uzaklık 8. Bunları göstermemi istedi, gösterdim. Şimdi 10 birimlik bir uzunluğumuz da var bizim burada. L noktası burası. ABC dikdörtgenin çevre uzunluğu nedir? Ha, dikdörtgenin çevresini sor. Soru çıkmış zaten. Bak şu yarıçap değil mi zaten? Çember yarıçapı 10. Gel buraya yine yarıçap göster. Yine 10. E 6, 8, 10 üçgeninden burası da 8. Bu 8 burası zaten. Her şey çok güzel gidiyor. Dikdörtgenin kısa kenarı 10, uzun kenarı 16'dır. 10, 16 topla 2 ile çarp. Niye 2 ile çarpıyorsun? Çünkü 2 tane 10, yani 2 tane kısa kenar, 2 tane uzun kenar var. Bir kısa bir uzun toplayıp 2 ile çarparsan çevre bulmuş olabilirsin. Evet. 10, 16 daha 26 çarpı 2 sorunun cevabının 52 olması lazım. Çok güzel olmuş. Çok şık olmuş. Abartılmamış, tadında kalmış böyle. Bu kadar. 10 numara 5 yıldız. Yok böyle soru diyorum. Hemen dalacağım soruya. Bir kere benim bir çemberim varmış. Bu çemberin ebatlarında aşağı yukarı bir çemberim olmuş olsun. Rastgele şöyle salladım. Gelecek, gelecek, gelecek. Hop şuraya gelecek. Ondan sonra diyor ki kopyala yapıştır bir tane daha. Şurada duracak diyor. C köşesinde duvara çarparak duracak. Aldığı yol nedir diyor. Şimdi sorunun neden güzel olduğunu açıklayayım ben sana. Şuradan şuraya merkezin aldığı yol. Lütfen dikkat et. Çemberin değil, merkezinin aldığı yolu soruyor. Varsay ki buraya kadar geldi. Bu merkez buraya geldiği anda bu çember burada bir sıkıştı ya hani, durduk. Şimdi hareket yönümüz değişti, değil mi? Aşağıya doğru inmiyoruz artık, karşıya doğru gidiyoruz. Buraya kadar geliriz. Buradan da aşağıya dik indirdiğim zaman burada bir yerde merkez. Hani çarparak durduğu anda merkezin son durduğu yer burada olur. Yani C'den biraz daha geride olur. İşte biraz daha dediğim şeyi çözersem, bulursam soru tamam olacak. Yani gerçekten çok muhteşem olduğuna sen de karar vereceksin. Merkezden teğet noktasına, merkezden teğet noktasına. Şimdi şurada bir tane şekil oluştu. Ben sana o şekli biraz büyütüp karşıma alırsam çok daha güzel anlaşacağız seninle. Şöyle ve şöyle.
Biraz daha mantıklı olabilirdim değil mi? Şimdi bak 120 derece neresi? Burası. Ben sana bu şekli buraya aldım. 120 derecelik açısı bunun burası. Şurası 90 derece. Çemberin yarıçapı kaç? 2 kök 3. Yani şurası ve şurası yarıçap olduğu için 2 kök 3 yapar. Burası da yarıçapsa 2 kök 3 ise. Aynı şekilde merkezden teğete gelip dik olduysa. Burada da bir 90 derece vardır. 120'yi sil. Şöyle ortadan çek, böl bunu. İki eşit açıyla. 120 vardı kaç kaç? 60 60. 60'ı 2 kök 3 görürse 30 kaç görür? 2. Burası da aynı 2. 2 orada, 2 burada. Aynı çember şuradaki mesafede de bir 2 kaldı. 32'nin ikisi burada kaldı, ikisi de burada kaldı. 32'den 2 düş 30. Bir daha 2 düş 28. Şuradaki aralık hop 28. Al bu 28'i, bir saniye alma henüz. Bu 28'i buradan al. Yukarıya çıkart. Merkezin aldığı yolun bir kısmı bulundu. Demek ki burası 28'miş. Burada aldığı yol kaç? 24 mü? Evet, 24 değil. 24 değil. 2 birim de burada kaybetmiştik değil mi? Dikkatli ol. Onu da kaçırma. 22'de burada yol alıyorsun. 22 ile 28'i topladığında 50.